Evet arkadaşlar, salona geldik. Sodamızı içip antrenmana başlıyoruz.
Artış yok ama. Kaçtım lan ben?
Bilmiyorum.
Sanki geç geç. Çekiyor mu? Gökalaf Testo Taylan. Yakında aramız açılacak.
Bugün kol ve karın antrenmanı yapacağım. İyi seyirler. Beypazarı.
Aman aman, nereye geldik bir anda? Neresi burası lan? Daha demin evdeydim.
Benim orası mı?
Evet.
O da iyi.
Antrenman öncesi hazırlıklar.
Arkadaşlar hep söylerim. Erkek adamın pembe atleti olur.
Delikanlı adam pembe giyer. Biz o kadar delikanlı olamadığımız için pembe giymeyeceğiz maalesef.
Beypazarı içer, pembe giyer.
Bizim atletimiz mavi. Sen şöyle bir bak bakayım şuna. Pembiş pembiş. <laughs> Bir triceps ver bakayım. Bir tricepsleri göster. At lan gibi.
Bok gibi.
Oh.
Video formatını abi içimizden nasıl geçiyorsa öyle konuşabiliyor muyuz?
Aynen öyle. Nasıl istersen öyle. Benim Christmas çantamda.
Ayrılığın günahı, aşkın sevabı büyük. Senden kalan acılar, sanma ki gönülde yük. Kalma, gitme, sorgusuz bölük bölük. Bendeki bu yürek senin bile korkundan büyük. Bilemedin neden gönül yoluna, böylesi sevdayı feda ettin. Benden yana olan kalsın yanına, ben sana hakkımı helal.
Oldum ben seni sevdim diye. Bir tek bana mı taştan yüreğin? Bu koca dünyada niye ben öleyim? Bir tek bana mı taştan yüreğin? Bu koca dünyada niye ben öleyim? Sorma benim bir karanlık kuyunun dibiyim. Dur anlatma, çok ağlatma, zaten yürüyen ölürüm biriyim. Sorma benim bir karanlık kuyunun dibiyim. Dur anlatma, çok ağlatma.
Arkadaşlar şimdi önce normal barbell curl yapacağım. Arkasından süper set şeklinde de ee, yine curl yapacağım. Yani biraz adale tam tüketmek istiyorum bugün. Çünkü kol kaslarım çok gelişmiyor. Bundan biraz muzdaribim. Bakalım. İnşallah bu etkili gelir.
Sevdim söylenemez. Hasret ağır ağır gider, alınmaz kötü söze. Sanki sağır olmuş kimseyi dinleyemez. Tutulacak sözüm de yok benim. Unutulacaklar kapıya dayandı. Senin bir hesabın varsa bile sorudan ve cevaptan bu gönül usandı. Kimse yerime sevdi mi seni, gölgelerine aldı mı seni? Şunu bir yüzüme yüzüme söylesene, unuttun mu beni?
Biraz pump çıtırından geldi. Şimdi reverse barbell curl, arkasından hammer curl'ü süper set şeklinde yapacağım.
Öyle deli gibi esme başım dönüyor. Hasretini verme baharın yerine. Öyle arada bir bakma içim gidiyor. Gözyaşımı derme gülümün yerine. Ölüm oldu düş peşime, ecel oldu al başımı. Eriyor içim yanıyor giderek, yine de dayanamam sana ben. Ölüm oldu düş peşime, ecel oldu al başımı. Eriyor içim yanıyor giderek, yine de dayanamam sana ben. Kim bilir kaç yıl daha böyle canım yanacak. Seninle olmak var ya, yeniden doğmak var ya.